otuzuncu föydeyiz. Çember ve daire konusunun üçüncü başlığı arkadaşlar. Burada ne anlatacağız? Merkez açıyı ve çevre açıyı anlatacağız. Bu föyün asıl konusu bu. Tabi önce yay. Yay nedir? Arkadaşlar yay çemberin belli bir parçasına yay diyoruz. Yayı üstünde şöyle bir eğik ifadeyle, yani aslında yayla göstereceğiz. Yani A B yay dediğimiz zaman A B üstüne ne yapıyoruz? Yay yapıyoruz arkadaşlar. Ve çember üstünde iki nokta seçilip A ve B seçilip bize A B yay dendiği zaman arkadaşlar daima kısa olanı anlayacağız. Kısayı anlayacağız. Uzun ifade edilmek isteniyorsa uzun yayı arkadaşlar üç noktayla belirtmemiz gerekir. Yani A X B diyebiliriz. Arada X varsa X diyebilirsiniz veya araya başka bir nokta daha koyup tabii ki ifade edilebilir. Ama üç nokta lazım uzun için. Merkez açı arkadaşlar O'nun yani merkezimizin görmüş olduğu açı ölçüsü, yapmış olduğu açı diyelim daha doğrusu. Bunun gördüğü yaya da merkez açısının ölçüsünü bize veren yay uzunluğu diyeceğiz. Buradaki A O B açısının A B yayıyla aynı açı ölçüsüne sahip olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. E, D O noktası merkezimiz, A L B yayının ölçüsü, bakın A L B üçlü söylemiş. Uzun yaydan bahsettiği için üç noktayla belirtmiş. Burası iki yüz on sa dairenin tamamı üç yüz altmıştı. A B yayının ölçüsü arkadaşlar ne kaldı? A B'ye yüz elli kaldı. Ve bunu göre merkez açımız da yüz elli derece olmalı. Derece söylenmişti. Bunlar derece derece şeklinde dağıtım yapıldı. A O B yayı kaç derecedir? yüz elli derecedir. Çevre açı ikinci açımız arkadaşlar. E, açımız çemberin üstündeyse, merkezde değil de çemberin üstündeyse biz buna bir çevre açı diyoruz. Ve bunda da bağıntımız şöyle oluyor. Şimdi buradaki açının oklarını yani ışın kollarını çizdiğimiz zaman bu adam gidip çemberi bir yerde kesecek ve bir yay yapacak. İşte bu yay arkadaşlar görüldüğü açının iki katıdır. Bu kuralda çok kullanacağız. Tıpkı merkez açının kuralı olduğu gibi. elli x x'imizi bulunuz. Bakın A açısı arkadaşlar çevre açıdır. Bunun görmüş olduğu yay uzunluğu B C yayı yüz derecedir. iki katı. Şimdi bunu gören bir de merkez açımız var burada. Merkez açı gördüğü yayın ta kendisi oluyordu. Bu adam yüzü görüyor. Demek ki x'imiz de yüz derece arkadaşlar. A B çemberin çapı altmış beş derece var. Bu durumda arkadaşlar altmış beşin gördüğü yer yüz otuzdur. iki katı. Çünkü bu adam bir çevre açı, öyle değil mi? Bunun gördüğü yer iki katı yüz otuz derece. Tamam. X'in bunu diyor, bulun diyor bize X'i. Burada şunu çap bilgisini şunun için söyledi bize arkadaşlar. A B çapı, çap bir çemberi veya daireyi tam ortadan ikiye bölür. Öyle değil mi? Sağ taraftaki açımız yüz seksen derece, sağın tamamı, solun da tamamı yüz seksen derecedir. O halde şuradaki eksik kalan parçamızın ölçüsü elli derece olmalı. elliyi gören çevre açımız x'miş. O halde x'imiz yarısı yirmi beş derece.
Pekala, O noktası merkezimiz kırk derece var. X var. X'i bulunuz. Arkadaşlar bakın burada A D doğrusu gitmiş. A D gitmiş. A D'nin yanında bir adam çıkmış buradan açı yapmış. Burada kırk derece. O halde soldaki tamamlayıcı açımız nedir? yüz kırk derece. Ve bu yüz kırk şu anda çemberin üstünde olduğu için bu adam A B C açısı arkadaşlar bir e, çevre açı. A C'den başlayalım. Şu yayın tamamı ölçüsü arkadaşlar. yüz kırkın gördüğü yerdir. iki katı ölçüsü iki yüz seksen derece. Bu durumda tamamlayıcı bölgemize ne kaldı? Şu bölüme A C'ye seksen derece kaldı. seksen dereceye gören merkez açımız da yine X'miş onun adı. Yine o da seksen derece olmalı. altmış kırk X çember üstünde, kiriş üstünde yapılmış olan açılar olduğu söyleniyor. altmışın gördüğü yay arkadaşlar A C yayı yüz yirmi derece. Bu A C'yi gören bir açımız daha var. Kim o? D açısı. D de çevre açı olduğu için D de aslında altmış derecedir. Üçgendeki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşit. X'imiz yüz dedik hızlıca. Evet, yirmi kırk beş A O C açısını bulunuz. Yani bu soruyu herhalde arkadaşlar elli farklı şekilde yaparsınız. Mesela A O'yu devam ettirelim. A O devam ettiği zaman yirminin gördüğü yer kırk. Burada O merkezi olduğu için A O şuraya K noktası diyelim. A K doğrusu çaptır. Yani dairemizi, çemberimizi iki eşit parçaya böldü. Sol tarafta yüz seksen derece oluşması için A B'nin yüz kırk olması lazım. Bu durumda A C'yi buluşturalım arkadaşlar. A C'yi buluşturduğumuz zaman yüz kırkı gören diğer adam buradaki açımızdır ki bunun da tamamı o halde yetmiş olmalı. yüz kırkın yarısı yetmiş. O halde şu bölüme minik kısma yirmi beş derece kaldı. E arkadaşlar bu adamlar yarıçap olduğu için ikizkenar değil mi? yirmi beş, burası yirmi beş öyleyse şöyle yazalım. yirmi beş, yirmi beş, elli. İç kısmımıza yüz otuz kaldı ki bu da bizden istenen A O C açısının ölçüsü. Veya silelim. Bir de şöyle anlatalım. Buradaki açımıza x diyelim. X'in gördüğü yay uzunluğu iki x mi? Peki aynı zamanda arkadaşlar iki x'imiz bunu gören merkez açıya eşit mi? Evet. Sonra üçgen konusundan hatırlayalım şu özelliği. Burada ne var? Bumerang mi diyordunuz buna? Veya ne bileyim bunun bir özel ismi vardı galiba. Bu özelliğe bir isim vermiştiniz ama ben pek kullanmıyorum bu arkadaşlar. Her yayında farklı bir isim kullanılıyor da. Buradaki üç açının toplamı, yani x'in, yirminin ve yirmi beşin pardon kırk beşin toplamı eşittir içteki açımıza iki x'e. Buradan altmış beş eşittir x buluruz. Bizden istenen şey A O C açısı ki biz A O C iki x olduğunu söylemiştik. Yine cevabımız yüz otuz bulundu.
Evet, yedinci örneğimiz otuz beş seksen merkez O noktası merkez arkadaşlar. O halde merkezden B'ye çizdiğim doğru yine yarıçaptır. O halde A O, O B ve O C uzunlukları üçü de yarıçap olduğu için üçü de eşit. otuz beş otuz beş yansıdı, yetmiş yaptı. İç kısma yüz on kaldı. Peki bir bilgimiz daha var. Bakın burada seksen var. seksen ikizkenardan sonra da seksen gitti. Şu miniğimize de arkadaşlar yirmi derece kaldı. yirmi ile yüz onun toplamı bize x'i veriyor. Pekala, düzgün birim karelere ayrılmış düzlem üzerinde O merkezi çeyrek çemberimiz, O merkezi çeyrek çemberimiz ve C merkezi yarım çember çizilmiştir. Paralel doğrularımız var. Bunlar dik dik demek ki arkadaşlar çeyrek çemberden dolayı buluşma sağlandı. X'imizi bulunuz. Şöyle yapalım arkadaşlar. B C yarıçap uzunluğuna R R diyelim. Yani B O'nun tamamı iki R'dir ki bu B O aynı zamanda O merkezli çemberimizin yarıçapıdır. E bu adam aynı zamanda arkadaşlar O A'yı da yarıçap kabul ediyor. Burası iki R'dir öyleyse. Hatta ve hatta bizim için lazım olan kısım hatta O D uzunluğu da bu adamın yarıçapı olduğu için O D uzunluğu da iki R olmaz mı? Olur. Peki arkadaşlar burada dik vardı. D'den C'ye gelen doğrumuz dikti. Hipotenüs uzunluğu iki R iken dik kenarımız bir R olmuş. Yani yarısı olmuş. Bu nasıl mümkün olabilir? Bu otuz altmış doksan üçgeniyle mümkün olabilen bir durum. Yani buradaki açımız demek ki otuz derece. otuz derece, burası altmış ölçüsü. Yine tamamlayıcısı üst kısmı otuz derece kaldı. otuz derece ikizkenar üçgenimiz var burada arkadaşlar. otuz derece x, x açısı, x'imiz yetmiş beş derece olmalı. Pekala, o bizim merkezimiz arkadaşlar. Burada O B doğrusunu çizdiğimiz zaman soruyu bitirmiş oluyoruz. Çünkü bunların tamamı yarıçap olduğu için birbirlerine eşit. Aynı zamanda B C de bu adamlara eşitmiş. Burada eşkenar üçgen doğdu. Açıları altmış altmış altmış. İç kısma yüz kaldı. Burada ikizkenardan dolayı x'imiz sağa yansımıştı. X, x yüz, x buradan kırk bulunur. Çünkü buranın toplamı yüz seksen yapacak. Pekala, A O E C'ye eşit yirmi beş x. Yani herhalde arkadaşlar burada O E'yi birleştirmek herkesin gözüne görünen bir şeydir diye düşünüyorum. A O uzunluğu yarıçap, O D yarıçap, O E yarıçap. Bu üç doğrumuz zaten çemberden dolayı üçünün eşit olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda adam bize E C'nin de bunlara eşit olduğunu soruda söylemiş. Şimdi artık bundan sonra saçların taşınımı. İkizkenardan dolayı yirmi beş yirmi beş arkadaşlar. İkisinin toplamı elli yaptı, dışa eşit. İkizkenardan dolayı yine elli elli. İki iç açının toplamı yüz, komşu olmayan e, diğer, diğer üçüncü açımızın dışına eşit arkadaşlar. İki iç açının toplamı komşu olmayan açının e, komşu olmayan dış açıya eşit. Cümleyi toparlayamadım. Ya şöyle yapalım. Ağır ağır elli elli yüz. Buraya seksen kaldı. seksen dış açısı yüz olmalı. X o halde yetmiş beş derece. Çünkü yirmi beş burada var zaten.
Pekala, burada sekiz bölge varmış arkadaşlar. Burada bir hikaye anlatılmış. Hikayeye geçiyoruz. Sonra diyor ki yedi numaralı program seçiliyken buton saat yönünde, saat yönünde yüz elli derece döndürüldüğünde, buradan adam yüz elli derece gittiği zaman, yani şu bölgenin bize yüz elli olduğunu söyledi. Biz burayla pek de ilgilenmiyoruz aslında. Bunun bütünleyeni dış kısmı, tamamlayıcısı diyelim daha doğrusu. Demek ki tamamlayıcı kısım iki yüz on derece. Tamamlayıcı kısımda kaç bölge var? Kaç bölme var diyelim ya da iki, üç, dört, beş, altı bölme var. altı bölmenin her birine x diyelim. altı x'imiz iki yüz on ise bir x'imiz otuz beş derecedir. Yani her bir bölmenin arası otuz beş derece imiş. Sorumuza geçiyoruz. sekiz numaralı program seçiliyken buton saat yönünde, saat yönünde sekizden başlayacağız. Saat yönünde gideceğiz. Ne kadar gideceğiz? iki yüz yirmi derece gideceğiz. Gittiğinde kaç numaraya geliriz? Dairenin tamamı üç yüz altmış olduğu için arkadaşlar ister bu şekilde iki yüz kırk, iki yüz yirmi derece gidin, isterseniz de ters yönde yüz kırk derece gidin. Toplam üç yüz altmış yaptığı için yine aynı noktaya geleceksiniz. Bence biz ters yönde yüz kırk derece gidelim, daha kolay olur. Ters yönde sekizden başlayıp ters yönde yüz kırk derece gittiğimiz zaman yüz kırk otuz beşe bölelim. Çünkü her bölme otuz beş derece arkadaşlar. yüz kırk bölü otuz beş dörttür. Demek ki bu adam sekizden sonra dört bölme gidecek. dört bölme gittiğimiz zaman yine dörde geliyoruz. Yine derken dört bölme ve dört numaralı program bundan dolayı yine oldu. Yoksa başlangıcımız dört değildi. Teğet kiriş açısı arkadaşlar, teğetin yaptığı açı, şuradaki teğetin açısı da yine bunun gördüğü yay uzunluğu arkadaşlar. Şurada teğetin köşesinden başlar. Tıpkı yani buradaki teğet açısı tıpkı bir çevre açı gibi davranır arkadaşlar. Bunun gördüğü yer iki alfadır ama başlangıcı yine kendisi. Evet, A B A C eşit kırk derece var. X var. Teğetmiş arkadaşlar. Teğet dediği için bu başlangıçtan D'ye kadar gelen açı kısmı seksen derecedir. iki katı. Bu A D yayını gören bir de C açımız var. C'de çevre açı. Demek ki burası da kırk derece arkadaşlar. İkiz kenardan dolayı kırk derece. Burada kırk derece. C'deki kırk B'ye yansıdı. Bu bölümde kırk oldu. İki iç açının toplamı seksen. D açısına seksen geldi. kırk seksen. X'imiz altmış olmalı. Aynı bilgi burada da var arkadaşlar. A B çembere teğetmiş ve buradaki teğet açısı otuz ise B D yayı altmış olmalı. B D yayını gören bir adam da C açısı arkadaşlar. C'miz de öyleyse otuz derecedir. Yarısı çevre açı çünkü. Şimdi bu üç açımızın toplamı burada yüz var. Bu açımız otuz ve A açısı X. Bu üç açının toplamı yüz seksen yapmalı. O halde X açımız elli.
Evet, yetmiş yirmi beş X B A B B noktasına, B noktasında çembere teğettir diyor. yetmişin gördüğü yay uzunluğu arkadaşlar burası yüz kırk. Bunu gören bir de teğet açımız varmış. Teğet açısı da bunun yarısıdır. Doğru mu? Buraya gören B açısı bu adamın teğeti. Yani B açısı da yetmiş olmalı. Şimdi şu maviyle belirttiğim üçgende iki iç açının toplamı yani x artı yirmi beş eşittir komşu olmayan dış açıya. Az önce söyleyemediğim cümleyi şimdi söyleyebildim galiba arkadaşlar. X'imiz kırk beş bulundu. Evet, bir diğer önemli bilgi arkadaşlar, çapı gören, çapı gören çevre açı diktir. Çünkü neden? Çapın göründüğü kısmındaki açımızın yüz seksen derece olduğunu biliriz. yüz seksenin yarısı da doksandır. Yani bir daha söyleyelim, çapı gören çevre açı doksan derecedir. Bakın burada A B çapmış, çapı gören C açısı bir çevre açıdır. Yani burası doksan olmalı arkadaşlar. Tamamı minik soldaki açımıza elli kaldı öyleyse elli ve ikizkenar üçgen. Yani burada da x var. X, x ellinin toplamı x'e altmış beş yaptı. Pekala, A B yarım, yarım çemberin çapı arkadaşlar D E E C'ye eşitmiş. yirmi beş otuz. C B D açısını bulunuz. C B D. Peki şuradan C B'den arkadaşlar E'ye bir doğru çiziyorum, tamam mı? Çizdiğimiz bu doğru. Bu doğrudaki E açısı, E açısı çapı gördüğü için arkadaşlar diktir. Ve burada ne görüyoruz? Adam B noktasından gelen dikimiz tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Demek ki sağ kolda sol kola eşit. Hatta buralarda üstte de açıortay vardır. Çünkü bu iç açıortayı teoremini bize hatırlatıyor ya da ikizkenar üçgende indirilen dikme bağıntısını da bize hatırlatıyor. Peki neyimiz kaldı öyleyse arkadaşlar? Tamamlayalım şimdi. İki iç açının toplamı elli beş yaptı. Bu açımız elli beş öyleyse üstteki açımız otuz beş kaldı. Sağdaki de bunun aynısıydı. Toplam yetmiş yaptı. Zaten bize de bu C B D açısı, C B D açısı isteniyordu. Bize de bu C B D açısı soruluyordu. Evet, cümleyi düzeltelim. A B C üçgen B D iki sekiz C A çembere teğetmiş alan A B C'yi bulunuz. Şimdi arkadaşlar bakın güzel yazılmış bir soru. A'dan D'ye doğru indirdiğimiz zaman bu D doğrusu D açısı B D buluşmasıyla oluşan açı çapı gördüğü için A B çapını gördüğü için bu adam diktir. Peki bitti mi bilgimiz? Bitmedi arkadaşlar. Geçen föyden hatırlıyoruz. Merkezden teğete giden adam da bakın burada A noktasının teğet olduğunu söylüyor. Merkezden teğete giden adam da dik yapar. Burada doksan derece oluşur. Ve dikten dikinmiş. Yani burada Öklit bağıntısı var. Yüksekliğe H dediğimiz zaman yüksekliğin karesi eşittir ayaklar çarpımı iki çarpı sekiz on altı, yani yüksekliğimiz dörttür. Yüksekliği dört olan taban uzunluğu on olan üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki, burası kırk bölü iki yirmi bulunur.
Pekala, sekiz, altı, C D X'i bulunuz. Tüm çapın uzunluğu on dört ise arkadaşlar yarıçap uzunluğumuz yedi olmalı. Şurada bir merkez belirleyelim. Merkezin solu yedi, sağında da şurada bir kaldı. Şimdi O C yarıçap doğrusunu istiyorum ki bu da yine yediye eşit. Ve burada dik üçgende Pisagor bağıntısı. yedinin karesi eşittir x'in karesi artı birin karesi. X kare buradan kırk sekiz bulunur. X kök kırk sekiz yani x'imiz dört kök üç. Evet, on iki santim uzunluğundaki tele dik olacak şekilde iki tane üç kök üç, dört kök iki uzunluğunda iki tane cisim e, dik doğrultuda üstüne yerleştiriliyor. X arasındaki uzaklığı bulunuz diyor arkadaşlar. X arasındaki uzaklık en fazla ne olur deniyor. Şimdi bu on iki birimlik yarıçap doğrusu, çap doğrusu pardon, bu bizim çapımız oldu tamamı. Yarıçap uzunluğumuz altı öyleyse. Şimdi şurada bir tane arkadaşlar bir yarıçap merkez noktası belirleyelim. Merkez O diyelim buna. Buradan yarıçap doğrusunu çizdiğimiz zaman bu altıdır. Yükseklik üç kök üçtü. Pisagor bağıntısı yaptığımız zaman alt uzunluğu, alt dik kenarımızı üç bulacağız. Aynı şekilde sağda da şu, şurada arkadaşlar yarıçap uzunluğumuzu çizdiğimizde altı, doksan var ve yükseklik uzunluğumuz dört kök iki değil mi? Bu alt uzunluğumuza da x diyelim. Burada Pisagor bağıntısını uzunca yazayım arkadaşlar. X kare artı dört kök ikinin karesi eşittir altının karesi. X kare artı otuz iki eşittir otuz altı. X kare buradan dört bulunur. X de buradan iki gelir. Yani alt uzunluğumuz da ikiymiş. Toplam mesafe ne yaptı? beş yaptı. Peki şu kafanızı karıştırmış olabilir belki. Hocam bu uzunluğun mesafe zaten sabit değil mi? Yani bu en büyükle ne kastediyor bu adam? Zaten başka bir değer var mı? Var. Bir değer daha var. Bunu geçen föyde işlemiştik aslında. Diğer durum da şudur arkadaşlar. İkisi de, ikisi de merkezin aynı tarafındaysa, yani kısa kirişimizi de şuraya çizdiğimiz zaman mesela bu defa iki uzunluğumuz arasında şurada kısa bir mesafe doğar. Yani bir dairede iki kiriş arasındaki uzaklık daima iki farklı değer alır arkadaşlar. Tabi birbirlerine paralellerse, tabi paralel olan iki tane kirişimiz daima iki farklı değeri vardır. Biri büyük, biri küçük. Büyük ve küçük durumları bu şekilde oluşuyor. Yani merkezin sağında ve solunda seçtiğimizde kirişlerimizi büyük değeri buluruz. İkisini merkezin aynı tarafında seçtiğimiz zaman da iki kiriş arasındaki kısa mesafeyi buluruz. Burada büyük istendiği için cevabımız beş bulundu ama bunu söylemesi gerekmiyor. Zaten e, şekillerimiz solda sağda olduğu için ya da belli diyelim, hani sağda zıt tarafları oldukları belli diyelim. Evet, burada konu anlatımının soruları bitmiş arkadaşlar. Ödev testinde görüşmek üzere.